Baba maç var, Beşiktaş'ın maçı var. Beni de götürsene İnönü'ye derdim. E, sen çok küçüksün derdi. Olsun baba, hani kıyafet alırken de seneye de giyersin. Maça giderken de öyle yapalım, seneye de giderim. Öyle başladık yani. İnönü bizim için öyleydi yani.
Ben bazı maçlarda maç sıfır sıfır giderken kafamı havaya kaldırıyorum. Sen diyorum oradasın. Sen biraz yardımcı ol baba. İsterim ki yerine güzel bir şey yapılacaksa, güzel bir şey olacaksa kazmayı ben vurayım be. İlk kazmayı. Başkası vurursa belki ona dayanamam. Şimdi insanlar diyorlar ki işte koltukları almayın. Ya nasıl almaz? Adam oranın tozunu alır, tozunu. Tozunu bir kağıda koyar, tozunu saklar. Hani koltuğu moltuğu bırak. Gelir oradan yıkıldığı zaman bir tane taşını alır, mermerini alır saklar. Der ki bu eski İnönü'nün mermeriydi be.